Yeni bölümden hepinize merhaba. 7. gündeyiz. Tam bir hafta oldu oyuna başlayalı. Şimdi yeni bir depo almaya gidiyorum. Biliyorsunuz hala biraz eşya var standımda. Şuradan yenilerini alalım bakalım. En pahalısını almıştık. Elimizde patlamıştı. 2000 liramız var. Yine en pahalısını alabiliriz. Ama bu sefer doktor, bak doktordan varmış. Şu doktorun pahalısını alalım. Bir tane daha alamıyoruz. Çünkü onun için depo yeteneklerimi yükseltmem lazım. Bakalım doktorun deposunda neler çıkacak. Şurada, hemen şuradaymış. Aç abi. Şunu da aç abi. Evet, doktorun deposundan bir tane masa çıktı. Bir bilgisayar, yine bir parçası kayıp. Yani bir günde şey olsun be kardeşim. Bir tane de çalışan bir bilgisayar var. Bir tane büyük RC'miz var. Şöyle ittirelim şunları. Sonra o bir gitar daha var ama kırık bir gitar bu. Kırıkmış yani. Yaptırırız, tamir ederiz. Bizim orada her bokolog bir tamircimiz var. Bu ne abi? PlayTrack 3. PlayStation 3 çalışan bir PlayStation 3. Yine bir Legomuz var. O bir çantamız var. Bu çantayı da satacağız. Şimdi burada şunu bir arayalım. İçinden CD'ler başlasın çıkmaya. Gözlük galiba o çıkan. Oo, bir dakika. Bir adet yüzük. Bu galiba gözlük, evet. Bu ne? Bu çanta çöp. Şu çantayı. Bir dakika, bu çantanın yanında bir şey vardı yalnız. Ha, şu muydu? Sanki bir şey vardı ya. Şunun içinde ne var? O çantayı çöpe atacağım ama. O ne be? Bu ne abi? Ha. Şu çantayı da atar.
Şöyle yapalım. Hatta şöyle şöyle ve şöyle yapalım. Yine bir kulaklığımız var, çalışıyor. iPhone 6 var, çalışıyor. Ne var abi? Bir dekoratif ürün var. Logitech mouse var. Renklerini anlıyorum. Bir de kamera var. Nispeten doktorun şeyi sağlam çıktı. Abi sanki şurada bir ürünümüz mü vardı bizim? Evet. Malı yükledik abi, gidiyoruz. Önce şu dükkanımızı bir açalım. Sonra şu kapağı bir açalım. Önce lan şunu bir koyalım abi. Şimdi buna ne yazalım? 100 dolar yazalım bir görmek için. Tamam mı? Bu çalışıyor. Hemen şuna bir 150 dolar yazalım. 56 75 65. Bismillah dedik, iyi ki gitti. Şu çantayı koyalım abi şuraya. Buna da 150 dolar diyelim. Şu elektrikleri verin, tamir etsin. Dayı selamünaleyküm. Şunu bir tamir eder misin?
Sat. Oh, çanta 150 sattık mı? Vay anasını. Elektrik gitarı 350 yazalım. Dayı sen şunu bir tamir et. Şu çalışıyor. Şu da çalışıyor. Şunlara bir 400'er dolar yaz. Bunu tanımlayamamış. PC 400 sat. Ulan ucuza verdik. Şunu 500 yapalım bakalım. Gitarımız var sattık. PlayStation 3. Hemen fiyatını girelim abi. 350 yazalım bakalım. Gidecek mi bilmiyorum. 350. Sat. Seni de oraya koyamam, kusura bakma. Seni şöyle alalım. Of, şurada takı var ya. Şu takıya 600 yazalım bakalım. Niye tanımlayamadı? 510'a yazdık. Ha, şurada bir kırık kameramız var. Şunu tamir edelim. Şunu tamir edeceğiz.
Abi bunlar niye satılmıyor ya? Şunu bir 100 dolar yapalım bakalım ya. 150 dolar yapalım. Şunu abarttık galiba. 350 dolar yapalım. Saat 100 demişiz. 90. Saat gitti abi, tamam. Şu çalışıyor, şu mouse'u şuraya koyalım. Şuna da 50 diyelim. Bak bu gitar 350. Pazarlık 45. 40. O da gitti. 300 dedik. 280 gitar pazarlık 300. Hangi gitar gitti? Yerdeki gitar gitti. Yerdeki gitar 300 sattık. Bunu 150'ye satamıyoruz. Sat şunu ya. Lan bu. Bak bu da öyle. Abla kasaya geldi. Bu abla kasaya geldi. Sattım. Şunu satalım şurada. 30. Şunu 400'e indirelim. Sat. Ha, tamam 40. Allah 30.
Sat. Ah, 30. Sat ablacığım onu da. Bunu da 100'e sat. Gitar 130 demişiz. Pazarlıkla 125 diyelim. Tamam, gitarı da sattık. Şunu 150 diyelim ya. 200, 300. Şuna 600'ü çok abartmış olabiliriz. 400 diyelim bakalım. Bak 100'e geldi. Ha, değilmiş. Pazarlık 25. 20. 5. Yanlış iki kere bastım. Şunu da şuraya koyalım. Abla niye geldin? Bak 100'e geldi. Yastık atıcı. 275'e al git be. Ulan yürü git. Fiyatlarımızı kontrol edelim. Şunu 150 yapalım.
Hop abla, buyur ablacığım. Hello car sat. Buyurun. Hangisi gitti? Yerdeki gitti. Telefonu da şuraya koyalım. Şu iPhone'u çok yazık ya. Pazarlık 75. 65. Büyük araba da gitti. Oğlum seni 10 dolara mı vereceğiz biz? Al 10 dolar. Vallahi al 15 dolar. 319. Al 365'e git ya. Abla neye geldik? Kameraya geldim. Pazarlık yapalım. Sana bunu 50'ye satayım. 40'a satayım. 44 iPhone 6. Al 50 dolara git ya şunu. Güncelleme almıyor ya, ondan beri kadar. Oğlum şunu bir satın artık ya şunları. Evet. Gözlük kaldı şimdi. Arkadaşlar malların şöyle yapalım. Malların çoğunu sattık. Çok şükür. Şimdi evimize gidiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. 8. güne geçeceğiz. Artık ticarette biraz daha tecrübeli olduğumuzu düşünüyorum. 8 gün oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.